Merhaba, merhaba. Ay heyecanlandım. Şu an saat sabah 7 civarı. Bu videoyu işe gitmeden önce çekiyorum. Nasılsınız? Ben iyiyim. Yani iyi olmaya çalışıyorum. Malum ki dünya pek de kolay bir yer değil. Yaşamak pek de ustası olduğumuz bir konu değil. Ama bazen o kadar da zor olmasına gerek olmadığı halde biz gereksiz yere fazlasıyla zor hayatlar yaşıyoruz. İşte buralarda bilgi, deneyim, analiz, yanlış inanç kalıplarını düzeltmek, yanlış davranış örüntülerini düzenlemek gibi şeyler bize yarar sağlayabiliyor. Ben de bu konularda düşünmeye, öğrenmeye, yazmaya ve yaşama geçirmeye devam ediyorum işte kendimce. Bugün de onlardan biri hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Oldukça önemli olduğunu düşündüğüm bir konu. Önemli kelimesini söylerken E harfini kapalı şekilde söyleyebildim mi? Eskiden hiç beceremiyordum bunu. Açık E ile söylüyordum. Böyle önemli der gibi. Kendi kelimesi de öyle. Mesela onu da kendi gibi açık E ile söylüyordum. Sanırım bak o E'ler kapanmış. Önemli diyorum. Kendi diyorum. Kendim için önemli diyorum. Bunu diyebil diyorum. E'leri kapat diyorum. Kapanması gereken şeyleri kapat diyorum. Çöplükten çık diyorum. <laughs> Neyse konuyu dağıtmayalım. <laughs> Ay Allah'ım ya. Diksiyondaki kapalı E'den bile metafor mecaz yapıyorum. <laughs> Ben iflah olmaz bir sinsi didaktiyim <laughs> galiba. Tıpkı hikayelere ve anılara yaptığım gibi kelimeler ve kavramları da yorumlayıp, metaforlaştırıp işime yarar hale dönüştürüyorum. <laughs> Ben eğitimci falan olmalıydım belki de. Şaka şaka. Ben eğitimin mümkün olduğuna inanmıyorum. Yani sadece talip olanın öğrenmesinin mümkün olduğuna inanıyorum. Ama belki de bir şifacı olurdum. Ya da bir tarikat kurar, orada benzer ruhlar bir araya gelirdik, bir komünde yaşar giderdik. <laughs> Ay bu kadar gevezelik yaptıysam neyse. Biraz da heyecanım dağıldı. Dağıtmayalım. Konumuza dönelim. Bir yudum su içmeme izin verir misiniz?
Bugün biraz duygular ve akıl hakkında konuşmak istiyorum. Önemli dediğim konu buydu. İnsanı duyguları değil, aklının yönetmesini öğrenmeye ihtiyacımız var. Bu bir beceri ve biz yetişkin olduğumuzda hala oluşmamışsa eğer bizim geliştirmemiz gerekiyor. Kendimiz geliştireceğiz. Yani salt duyguyla atılan her adım, verilen her karar büyük ihtimalle bizim zararımızla sonuçlanır. Evet, bir duygu mu ortaya çıktı? Öfkelendin, incindin, kırıldın, değersiz mi hissettin? Büyük ihtimalle biri senin var olan bir yarana dokunuverdi ve bundan dolayı oldu. O an üzül. O an bu duyguyu yaşa. Bağıracaksan da bağır, ağlayacaksan da ağla. Ama sonra akil yanını çağır, devreye girsin ve hadi buraları toplayalım desin. Ben biliyorum senin yaranı. Sevgili küçüğüm desin. Üzülme, ben yanındayım. Hadi şimdi şu işle meşgul olalım ve ne yapılması gerekiyorsa onu yapalım. Önümüze bakalım. Çözülecek bir şeyse çözüm yoluna bakalım. Çözülmeyecek bir şeyse de anlayıp kabul etme yoluna bakalım. Hadi bakalım desin o akil yan. Hemen küçücük bir örnek. Yıllardır okur yazarım ben. Bilirsiniz, bazen buralarda da bir şeyler paylaşıyorum. Bunları böyle sistematik bir içerik üretimine dönüştüreyim. Evrene de bir nidada ben bırakayım diyerek <laughs> YouTube'a biliyorsunuz videolar koymaya başladım. Yaptığım şeyin kendimce doğru ve beni de mutlu edecek bir uğraş olduğunu biliyorum. Aklım bunu biliyor. Ama daha birkaç gün önce ortaya çıkan bir durum şöyleydi. Duygu devreye girdi. Dedi ki sen o kadar emek veriyorsun filan. Ama <laughs> kaç kişi izledi Allah aşkına? 10-15 kişi mi izledi dedi. Kimsenin senin söylediklerini iplediğini mi düşünüyorsun Ayşe dedi. Yani kimsenin ilgisini çekmeyecek şeyler konuşuyorsun kızım sen dedi. Yani sen bunları paylaşmayı bırak, kendine sakla yazıp çizdiklerini dedi. Zaten insanların senin söyleyeceklerini duymaya mı ihtiyacı var Allah aşkına dedi. Ben de biraz üzüldüm açıkçası. Bu duyguyla kaldım bir süre.
İşte burada aklı yeniden devreye sokup hakimiyeti ona vermezsem başladığım bir işi sürdüremem. İlk tökezlediğimde vazgeçerim. Yani bu benim için iyi olmaz. Aklı çağırıyoruz. Hadi bakalım top sende diyoruz ve akıl böyle kemik çerçeveli gözlükleriyle geliyor, ipek fularıyla. Anlaşılan biri yine incinmiş. Kim benim fikirlerime ne yapsın ki zaten kaç kişi görüyor falan filan. Bir değersizlik durumları tetiklenmiş. O zaman beni dinleyin. Şimdi bunun doğru olmadığını bal gibi biliyoruz. Kendi içimde konuşuyor bunlar. Yani sen biliyorsun değerin sayıyla, nicelikle doğrudan ilişkili olmadığını da biliyorsun. Yani zaten bu işe hem kendine iyi gelsin, üretme duygusu faydalı bir duygudur diye başladın. Hem de bir şekilde kendini, fikirlerini, hikayelerini ortaya koyma, varoluşunu ortaya koyma şekli diye başladın. Hatırla bunu. Öyleyse devam. Hadi bakalım. Yani seni gören, okuyan, izleyen ve bundan kendine fayda sağlayan birileri de elbette olacaktır. Olursa ne güzel olur. Sen devam et. Beni dinle. Biraz üzüldün ama bir daha öyle hemen su koyuverme. Hadi bakalım. Gibi. Gibi. Yani bu küçük bir örnek oldu ama bunun gibi küçüklü büyüklü örnekler hayatımızda pek çok durumda ortaya çıkıyor ve işte buralarda farkında olup müdahale etmezsek, ya bu mekanizmayı böyle çalıştırmayı iyice pratik haline getirmezsek gerçekten bize yazık olur. Evet, duyguyu yaşa ama bununla birlikte mümkün olan en kısa sürede aklı çağır. Bu bir mekanizma haline gelsin. Bir güç olsun sende. Bir donanım. Yani <coughs> bu donanımı böyle çalışır hale getirmezsek ne hayatta olabilecek potansiyellerimizi ortaya koyabiliriz, ne de akıllı, mantıklı kararlar ve davranışlar geliştirebiliriz. Demek istediğim, bizi akıl yönetmeli. Yoksa biz duyguyu yönetmeliyiz. Yani bizi akıl yönetmeli, biz duyguyu yönetmeliyiz. Yoksa duyguların eline kalırsak ora bura savrulur dururuz. Ya salt, duygusal, dürtüsel, güdüsel yanımızın hakimiyetinde yaşarsak hayat bizi vurur vurur duvara atar. Vallahi yandık yani.
Öyleyse buna dair bugünkü manifestomuz gelsin mi? Geliyor manifestomuz. Diyorum ki aklın hakimiyeti, duyguların rehberliği artı bilgi ve deneyim. Bence mis. Kebap. <laughs> Evet. Bu kadar sanırım bugün söylemek istediğim şeyler. Hepinize sevgiler, selamlar, hürmetler. Hoşçakalın. Ha bir de izliyorsanız yorum falan yapın ya. Bir takip edin, bir şey, bir şey, bir hareket, bir şey yapın yani. Sevgiler.